Kütahya Belediyesi Meclisi'nde yeni görev dağılımı. Kütahya Belediye Meclisi'nde encümen üyeleri ve komisyon üyeleri için kapalı ve açık oylama usulüyle seçim yapıldı. 2019 yılında gerçekleşen yerel seçimlerin ardından Kütahya Belediyesi'nde görev dağılımı için seçim yapılmış ve buna göre encümen üyeleri ile komisyon üyeleri belirlenmişti. Bu kapsamda bir yıllık görev süreleri dolan encümen ve komisyon üyeleri için yeniden seçim yapıldı. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 33. maddesi ve 24. maddesi gereğince kapalı ve açık oylama usulü ile gerçekleştirilen seçimler sonrası Kütahya Belediye Meclisi'nde görev dağılımları şu şekilde gerçekleşti. Encümen üyeleri Ahmet Uluca, Melih Aslan, Ahmet Acar. Plan ve Bütçe Komisyonu Abdullah Damcı, Mehmet Özkara, Mehmet Naci Pekcan, Sami Kaplan, Mustafa Demirtaş. İmar ve Bayındırlık Komisyonu Serda Bal Yıldız, Süleyman Çankaya, Elif Demirelli, Bilal Yurttaş, Ruhsen Kumdalı. Eğitim, Kültür, Sanat ve Tarih Komisyonu Süleyman Çankaya, Abdullah Ertekin, Ercan Mercan, Ahmet Güven, Güler Ezgi Doğan Turan. Araştırma, Geliştirme ve Tanıtım Komisyonu Ahmet Uluca, Enver Erdoğan, Mahmut Öztaş, Dilek Aslan, Erçin Açıkel. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Komisyonu İlyas Bahar, Seda Sancaktar, Hatice Yakar, Sami Kaplan, Mustafa Demirtaş. Gençlik ve Spor Komisyonu Abdullah Damcı, Yusuf Sökmen, Selim Kaplan, Bilal Yurttaş, Kemal Kayıhan. Engelsiz Yaşam Komisyonu İlyas Bahar, Yusuf Sökmen, Hatice Yakar, Bilal Yurttaş, İlyas Sivri. Etik Komisyonu Mehmet Özkara, Ahmet Acar, Osman Zeyrek, Ercan Mercan, İlyas Sivri. Esnaf ve Zanaatkarlar Komisyonu Özgür Muslu, Melih Aslan, Osman Zeybek, Selim